Pandemi sürecinde dünyada gayrimenkul sektöründe yaşanan krizin aksine Türkiye'de 2020 yılının sadece ilk 9 ayında bina ruhsat talebinde %74 artış oldu ve konut satışında uygun faizli kredi etkili oldu. Beklenti daralan turizm sektörünün derdine aşı sayesinde derman bulunması.
Pandemi süreci hakikaten ilk başlangıçta ne kadar korkuttuysa hepimizi, takip eden aylar hem mevcut kapasitelerin tam olarak kullanılması hem de yeni ürünlere, yeni kapasitelere ihtiyaç olması noktasına getirdi.
Koronavirüs salgını dünyanın dört bir yanında etkili oldu. Sektörler daraldı. Ama o daralmadan pay alan inşaat sektörünün yüzü Türkiye'de güldü.
2020 senesinde binalar için, yeni inşaatlar için alınan ruhsat sayısı ilk 9 ay itibariyle baktığımızda bir önceki seneye göre, bunlar TÜİ verileridir, %73.7 oranında artmış. Önümüzdeki sene ve bu sene nasıl yoğun bir taleple karşı karşıya olacağımızı ben düşünüyorum.
Peki sektör krize rağmen nasıl büyüdü?
11 Mart tarihi itibariyle başlayan pandemi süreci önce hepimizi bir tedirgin etti. Sosyal yaşantı olarak her ne kadar gene kısıtlamalarla yürümüş olsak da özellikle inşaat sektörü olarak hiç beklemediğimiz noktalara geldi. Konut satışları arttı. Sebebi uygun faizle biliyorsunuz tüketicilerimizin kredi kullanma imkanıydı.
Genç İş Adamları Konfederasyonu Başkanı da olan Erkan Güral, durma noktasına gelen turizm ve hizmet sektörü için de umutlu. Nedeni de aşı çalışmalarının başlamış olması.
Hizmet ve turizm sektörü hem de bununla birlikte diğer sanayi kuruluşlarının ben artan kapasitelerle yeni yatırımlara yöneleceğini düşünüyorum. Aşının artık ülkemize gelmiş olması, bundan sonraki süreçte daha da fazla sayıda vatandaşımızın aşı imkanına sahip olacak olması da bu hayallerimi benim güçlendiriyor. Özetlemek gerekirse 2021'de beklentilerim ekonominin büyümesi yönünde.
Kayseri'de ortağını öldüren sanık